Evet arkadaşlar merhaba, ben Özgür. Yatırımlarımızı bu şekilde devam edeceğiz. 10.670 dolar. Ayın 30'u bugün. Euro dolar seçeneğinde ikililerde yatırımcı tercihinin alım yönünde olduğunu görmekteyiz. Ancak MT4'te 5 dakikalık dilimde bir satış sinyali gelmiş en son. Diğer şablonlardan da bunu bir teyit edelim. Evet, düşüşe doğru bir giden bir akım var. Hatta M1'e de bakalım. Şöyle bir M1'de ne oluyor diye. M1'de M1 açtık mı? Evet, M1'de de düşüş şu an gözüküyor arkadaşlar. Hatta Best 2'de M1'e bakalım. Oradan daha güzel gözüküyor. Şu an bir ufak çıkış var ama genel olarak 5 dakikalıkta bir düşüş eğilimi gözüküyor. Buna dayanarak işlem yapmaya çalışacağız. Turbo seçeneğini tıklıyoruz. Aşağıda Euro dolar seçeneğini buluyoruz. Açık pozisyonlara getirelim şunu ve düşüş yönüne bakalım. MT4 bize doğru olarak sinyali gönderebiliyor mu? Doğru bir şekilde onu kullanabilecek miyiz diye bunu göreceğiz. En son gelen sinyal bu. İşte yeni bir sinyal gelmeden o şeyi bizim görmemiz lazım. Evet, 5 dolarla yatırımı başlattık. Şu an kırmızılarda geçiyor iş. Biraz yükselmiş gözüküyor. Bir müddet buna bir devam edeyim. Eğer kaybedersem hoşuma gitmezse başka bir parite arayacağım. Ama henüz daha ilk adımdayız zaten. İkinci adımımız 20 dolar olacak ve ama bekleyeceğiz tabii ki. Buradan kontrolümüzü yapıyoruz. M1'de ne oluyor? M1'de şu anlarda bir ufak çıkışlar var. O gözükebiliyor. 1 dakikalık dilimde. 5 dakikalıkta da daha bir sinyal gelmedi ama şuradan tabii bilemiyoruz ne olacağını. Evet, bu şekilde ilk adımı kaybetti. İkinci adıma yine 20 dolarla atmış olduk. Acaba bu yukarı mı doğru geçecek? Şimdi bu da beni korkutmuyor değil. Şimdi bunun aşağı doğru inmesi lazım. Yukarı doğru dönüş mü başlattı acaba diyerekten buradan bir 50 dolara daha deneyeceğim. Olmazsa başka bir pariteye, daha sağlam bir pariteye girmemiz de gerekebilir. Belki de buradan bile bıraksak olur arkadaşlar. Şu yükseliş çünkü bizi bayağı korkutuyor. Bayağı da yükseltti kendini.
Çıkışa doğru zorluyor bunu. Bunun devamında sıkıntı olabileceğini hissediyorum. Mesela buradan 226'dan bakın 220 olsaydı ne olacaktı? Red olarak koysaydık. Başka bir parite olan 25 dolarımız olsun. Başka bir parite arayalım arkadaşlar. Grafik penceresinde Amerikan doları, Japon yeni arayalım. Bakalım o bize ne gösteriyor. Şu an temiz bir saatte çıkış var. Bir saatte ne var? En son çıkış sinyalini almış. Buradan. Peki. Euro Japon yeni vardı bir yerlerde. Kanada doları. Hayır. Şu mu? Hayır. Şu mu? O da değil. Şu mu? O da değil. Şu. Euro Japon yenine bir bakalım. Evet, şu an en son iniş sinyali vermiş ve tatlı bir şekilde. Ama bir saat onu yanılmayalım yine. Evet, iniş göstermiş. Epey bir zamandan beri de iniyor. Biraz ben oraya gitmeye karar verdim açıkçası. Beni açıkçası biraz ürküttü. 25 dolarım içeride kaldı ama artık yapacak bir şey yok. Buradan çıkarmaya çalışacağız. Daha bana temiz geldi burası. Şu an Euro Japon yeni. Oradaki eksiğimizi de çıkarıp kâra geçebilmemiz lazım. Kaç dakika oldu? Biraz sürdürdük işi. 5 dakika olmuş bile. Neyse, üstüne çekeriz videoyu. Bu da %70 yine ödeme, geri ödeme teklif ediyor. Euro dolar gibi. Evet, Euro dolardan korktum ve yatırdığım 50 doların da gidebileceğini ve daha aşağı gelebileceğini hissettim. Bir içgüdü tabii, birazcık da artık insan tecrübe ediyor herhalde. O şekilde oradaki 25 doları bıraktım. Bu tarafa geldim. Şimdi buradan toplamaya çalışacağım. 3,5 dolarını tekrardan çıkarmış olduk. Halen iniş devam ediyor. O iniş devam ederken kazandığı yazısını da aşağıda görüyorsunuz. 5 ile ben tekrar açtım. İstek işleme alınıyor diyor. Zaman kaybetmeyelim arkadaşlar. Şuradan durdurup tekrar açacağım ben. Son 5 saniye kala açtım arkadaşlar. Bir dönüyor geliyor, bilmiyorum ne olacak en son. Belki de bağlı mı gelecek, kaybettirdi mi tam bilemiyorum. Belki de kaybettirmiş de olabilir.
Kaybedildi. İkinci adımı atıyoruz. Bu Euro Japon yenine dahil 20 L yaptırmıyor. 25 yaptırıyor arkadaşlar. Buradan bakın 5, 10, 25, 50 diye gitmekte buradan. Şimdi buraya göre ben birazcık gideceğim. Bir durdurayım arkadaşlar. Zamandan kaybetmeyin arkadaşlar. Göstereceğim şimdi. Son 10 saniyede şu an arkadaşlar yeşilde. Ama her şey olabilir. 35'e 25 aşağıda bir geliyor gidiyor. Biraz oynak bir şey bu olay. Belki son anda kaybettirmiş de olabilir. Kaybettirdiyse 250 dolar koyacağım. Kaybettirmiş. Evet. Dördüncü adımı şu an attık. 250 dolar koyduk arkadaşlar. Bir kapatıp açacağım arkadaşlar sonlara doğru. 14-13 saniye kaldı dördüncü adımda. Arkadaşlar 851'e 828 şu an bunu kazanması gerekiyor. Düşüş şeyinde, yerinde. Kazanırsa 425 dolar alacak ve umarım öyle olacak. Dördüncü adımdır bu attığımız adım. Dördüncü adımda parasını aldı, çıkardı. 425 dolar oldu. Bakalım yukarıda bakiyemiz ne durumda? Kazandı. İşlensin bir. 10.694 dolarda mı? Evet, yine başlangıçtan bir 24 dolar ilerideyiz. 670 dolarda arkadaşlar. Bakalım bir kaç dakika oldu? 8 dakika oldu. Bir parça daha devam edebiliriz. Bakalım bir şeye. Evet, düşüş yönüne doğru devam ediyor. Euro Japon yeninde 5 ile düşüş yönüne adımımızı attık. Bir durdurup açacağım arkadaşlar. Son 6 saniye. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet, bu adımı da almış oldu. Dördüncü adıma az önce dördüncü adımda aldık. Onaylanıyor şu an. Kazandı. 697 dolar oldu. Bunun başında 670 dolarla açtık. 27 dolar yine bir kârda olmuş oluyoruz. Başta biliyorsunuz bir 25 dolarken bir eurodan da fedakarlık ettim orada. Aslında o da kazanmış olsaydı bir herhalde 50 dolardan fazla olmuş olacaktı. Ama yine olsun, yine kârda olduğumuzu görmüş olduk. Tekrar başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.